Merhaba minikler, neler oluyor? Haklısınız. Bu ağaç pek de güzel görünmüyor. Yeni bir tane bulmalısınız.
Huh?
Aferin. Sanki bu ağaç biraz fazla küçük. Değil mi minikler?
Mm-hmm.
Vay canına minikler, bu büyük bir ağaç. Ama onu nasıl hareket ettireceksiniz? İyi denemeydi minikler ama bu ağaç çok büyük. Daha uygun boyutu olan başka bir ağaç bulalım. Bu ağaç mükemmel görünüyor Sunny. Harika iş çıkardın. Hey Edna, bize yardımcı olabilir misin? Pekala, gidelim. Tamam, şimdi odaklanalım minikler. Bu ağacı kasabaya götürelim.
Oh,
What are you, what are you, what are you, what are you?
Ooh.
Tamam, bebekler top yakalamacı oynuyor. Çili yakala. Wow, top havaya yükseliyor. Bebekler bakın, bu süper sihirbaz kamyon.
Hey.
Sihirbaz kamyon topu asasıyla havaya kaldırıyor.
Hey. Aha. Hey.
Bebekler, topun şekli nedir? Herhangi bir şekil biliyor musunuz? Süper kamyon, bebeklere şekilleri öğretecek misin? Bebekler, heyecanlı mısınız? Pekala, topun şekli daire. Evet, bebekler daha fazla şekil öğrenmek üzereler. Bebekler, şekil görüyor musunuz? İyi işte bebekler, daireyi hatırladınız. Yaşasın, burada bazı kutular var. Ve bu kare. Bebekler, yolda oynamak tehlikelidir. Yol işaretlerinden daha fazla şekil öğreneceksiniz. Herhangi bir şekil görüyor musunuz bebekler? Bu üçgen. Bebekler, başka şekil görebiliyor musunuz? Hey süper kamyon! Bebekler asayı kullanabilir mi? Her biriniz bir şekil göstereceksiniz. İyi işte Çili, bu dikdörtgen. Şimdi Sunny'nin sırası. İyi işte Sunny, bu bir yıldız. Şimdi Berry'nin sırası. İyi işte Berry, bu bir çarpı işareti. Tamamdır bebekler, şimdi asayı süper kamyona geri verelim. Bebekler geri dönün.